Merhaba arkadaşlar, iki ayın sonunda tekrardan buradayız. Schwartzer'ın motor tarafı sonunda bitti. Bu bölümde yaptığım değişiklikleri detaylıca anlatacağım. İlk ve en büyük adım, motoru turbo beslemeye çevirdim. Araç atmosferikti ama özel manifold ve turbo kit ile tek turbo kurulumuna gittim. T üç bölü T dört hibrit bir turbo kullandım. Hem alt devirde çabuk spool alıyor, hem de üst devirde yeterli hava sağlıyor. Turbo için özel olarak döküm manifold kullandım. Isıya dayanıklı kaplama yaptım. Egzoz hattı da komple değişti. Downpipe'ı özel olarak kestim ve turboya göre şekillendirdim. Sonrasında üç inçlik düz boruyla rezonatörsüz bir sistem kurdum. Egzoz çıkışı şu an daha özgür ve sesi tok. Turbo kurulumu sonrası intercooler montajı yaptım. Motorun ön kısmında hava akışını engellemeyecek şekilde yerleştirdim. Basit bir şey değil, ön panelde bazı kesimler yapmam gerekti. Soğuk hava akışı bu kurulum için çok önemli. Hava girişinde de değişiklik yaptım. Soğuk hava filtresi artık turboya doğrudan bağlı. Open pod filtre kullanıyorum ama sıcak havadan izole olması için ısı koruma plakası da koydum. Tüm bu mekanik parçaları çalıştırmak için E C U yazılımı şarttı. Özel bir yazılım yükledim. Stage iki nokta beş gibi düşünebilirsiniz. Turbo basıncı şu an sıfır nokta sekiz bar civarında ama ileride intercooler ve yakıt sistemi yeter derse bir nokta iki bara kadar çıkabilirim. Yazılımda ateşleme zamanlaması, yakıt hava oranı ve devir limitleri yeniden ayarlandı. Motor içini desteklemek için iridyum bujiler, güçlü bobinler ve yüksek debili yakıt pompası taktım. Stok pompa bu beslemeyi taşıyamazdı zaten. Enjektörler de beş yüz elli santilitreye çıkarıldı. Şu an araç gaza bastığın anda tepki veriyor. Turbo gecikmesi yok denecek kadar az. Tork artışı özellikle ikinci ve üçüncü viteste kendini net hissettiriyor. Araba artık asfaltı kazar gibi yürüyor diyebilirim. Bu videoda elimden geldiğince detay verdim. Eğer sizin de atmosferik motoru turbolama gibi bir planınız varsa aşağıya yorum yazın. Bir sonraki bölümde yürüyen aksam ve süspansiyonlara geçeceğiz. Orada da anlatacak çok şey var. Görüşmek üzere.